Herkese merhaba. Hep şu soruluyor, endometriozis tanısı hocam ben de neden bu kadar geç kondu? Nerede hata yaptım ben? Nerede hata var diye. Dünyaya baktığımızda endometriozis tanısı için en az 7-8 yıl işin oturduğu yerlerde bu. Eğer o ülkedeki farkındalık daha azsa neredeyse 10 ila 12 yıl gerçek anlamda ne kadar derin ve yerleşimli bir endometriozisiniz var, tam yerleşimli ortaya konması bu kadar uzun zaman alıyor. Ve en az 7 hekim neredeyse o hastayı görüyor. Bazen çünkü bel ağrısı için hasta fizik tedaviciye gidiyor ama bir bakıyoruz ana sebebi rahmi tutan bağların endometrioze tutulması. Veya mesaneye doğru yerleşiyor, idrarla ilgili şikayet yapıyor, üroloğa gidiyor ve orada da diğer disiplinlerdeki meslektaşlarımızın da bu konuda farkındalığının olması gerekiyor. Tanıyı koymak peki çok mu zor? Aslında şikayetlerden aklımıza gelmeli. Burada hastalara da düşen görev var. Sancılı adet, adet sırasında idrar yapmak, dışkı yapmak çok zor ise, ağırlı birliktelik varsa aklımıza acaba bende endometrioz var mı diye gelmeli. Bu kendi kaygımızla doktora gidip gerçekten var mı yok mu ortaya konmalı. Doktorlara düşen ise birçok branşta, özellikle pelvisle ilgilenen disiplinlerde, gastroenteroloji, kadın doğum zaten başta, mutlaka aklına bu dediğimiz şikayetler varsa gelmeli. Yoksa konuşmamın başında da anlattığım gibi çok uzun yıllar tanının konması sürüyor ve bu hastaların en az biliyoruz ki 3'te 2'si ilerliyor. Yani olduğu yerde kalmıyor. Dolayısıyla da hastalık olduğu yerden ilerleyince de hasta daha kötü bir durumda karşımıza çıkabiliyor ve geç tanı konmanın tüm dezavantajlarını burada da yaşamış oluyoruz.